Merhaba dostlar, bugün ne yapıyorum biliyor musunuz? Tek kol, başlıkta yazdığı gibi tek kol barfix challenge yapacağım. Bir tane kanalı gördüm. O kanal takip ettiğim birisiydi. Çok iyi anlatımlar olan bir yerde beş dakika içinde on bir tane yapmış. Ben de beş dakika içinde ne kadar yapacağımı merak ettiğimi düşündüğüm için bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Ee, mesela nasıl challenge'lar olabilir? beş dakika içinde yine barfix olabilir. beş dakika içinde yine amut şınav olabilir. Bu tür e, challenge şeklinde çalışmalarına gelmesini, kendimi zorlamamı da istiyorsanız bunlara yorumlarda veya beğenilerde belirtebilirsiniz. Şimdi barfix demirim burada, magnezyumlamıştım daha önceden zaten. Şunu çıkartacağım şuradan. Burada tek kol barfixlerimi çekmeye başlayacağım. Arkaya isterseniz müzik koyun. Ben koyabilirsem benim koyduğum müziği dinleyin. Tahminlerinizi şimdiden yoruma yazmayı unutmayın. beş dakika içinde kaç tane tek kol barfix çekebilirim? Bu arka omuz kısmını ısındırmak, bu kısmı ısındırmazsak eğer bizi mahveder. Ya yarın kolumuzu kaldıramayız ya da antrenman anında sakatlanırız. Bir tekrar yaparız, ikinci tekrar çıkmaz. Ciddi anlamda sakatlar. Çok ısındırılması lazım, şöyle çok gerilmesi lazım. Şöyle göstereyim. Buradayız mesela. Tam şuradaki gerilimi hissetmemiz gerekiyor. Yaptığımızda çekiyoruz. Biraz da vücudumuzla bastırıyoruz. Aynı şekilde burası. Arka omuz kısmı aldık. Bastırdık. Zaten hissediyoruz gerilimi. Rahatlatıyor hatta. Başlayalım. Duvar zorladı köşe. Şu an yedideyim. Barfix demirinin şu detaylar olmasa çok rahat edeceğim. Çok zorluyor.
Burası güzel. Kaç tane yaptığımı unuttum. <laughs> Dakikamız kaç? iki elli. Hadi motivasyon için beğen butonuna basmayı unutmayın. <laughs> Şu an şu dakikada kaç tekrar oldu bunu yazarsanız sevinirim. Kaç dakikamız kaldı? Son kırk saniye.
Ve hala çok rahatım. Son yirmi saniye. Son. Çektim. <laughs> İstersen elim oraya gidiyordu. Kaç saniye? altı dakikaya gitmişim ya. Dalmışım, vallahi dalmışım. Bakalım kaç tane çektik. Şimdi buna yorumlarda bakacağım. Ay bayağı güzel idman ha. Ne yapsam, on dakikaya tamamlasam mı acaba? Ya da gerek yok, beş dakika sonra on dakikayı deneriz. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Destek olmak için beğen butonuna... Ya Allah aşkına şu müziğe bak ya. Heh. Başım şişti, motive olacağım diye başım şişti. Destek olmak için beğen butonuna basabilirsiniz. Beni takip etmek için Instagram adresime, Sercan Ulusoy Workout adresine gelebilirsiniz. Düşünceleriniz benim için önemli. Motivasyonla, sevgiyle, saygıyla kalın. Görüşmek üzere.